It's really an honor to hear your voice, Mati.
<laughs> Thank you.
<laughs> Believe me, I saw you a couple times on the pitch, but right now I have you on my ear. It's really an honor. I need to say that.
Thank you very much. <laughs> Thank you.
So we still have to start again. Okay, that's perfect. Now this time it will work. And Sevan, bizi duyabiliyor musun? Can you hear us?
Evet, sanırım sesim geliyor mu?
El cargador.
Gayet net geliyor.
Tamam, o zaman top sizde, başlayalım istediğiniz zaman.
Tamam.
Mehmet Ali, sen tekrardan bir hatırlatma yapacaktın.
Evet.
Ha, tamam.
Bugün öncelikle katılımınız için teşekkür ederim. Hashtag siyah beyaz anıları kullanarak sorularınızı önceden gönderdiğiniz için geçen sohbetlerde dediğimiz gibi bu dinleyicilere öncelik tanınacak. O yüzden hemen ilk sorumuz Kader Hanım'dan gelecek, sonra Emre Bey'den, sonra Dilan Hanım'dan öyle öyle devam edeceğiz. Soruları üste yansıtacağız. Sorularınızı siyah beyaz anılar hashtag'i kullanarak atarsanız çok seviniriz ve sohbete sizi alabiliriz. Mikrofonu sana bırakıyorum Ramazan abi, 2 dakika. Ben hemen ilk soruyu bir yukarı yansıtayım.
Okey, bence direktmen Kader kendisi sorsun. Sevan, ondan sonra sen zaten, pardon, zaten direktmen Mati cevabı verir. Ondan sonra sen cevabı bizi Türkçe'ye çevirirsin.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Tabii ki benim Delgado'ya bir sorum olacak. Beşiktaş'ta yaşadığı en güzel anılarıyla en üzüldüğü anları çok merak ediyorum. İnşallah bizimle paylaşır. Teşekkür ederim şimdiden.
Sí, Matías, el pregunta de Kader fue ya, ¿cuál momento fue más feliz y más triste cuando jugabas en Beşiktaş, en tu era de Beşiktaş?
Bueno, gracias a Dios tuve muchos momentos felices en Beşiktaş. Creo que el primero fue llegar al aeropuerto y que me reciba tanta gente, que fue algo que nunca me había pasado jamás en mi vida. Así que creo que ese fue uno de los más, más lindos, junto con el primer partido de local y con el estadio lleno. Creo que fue una emoción inolvidable para mí.
Matias'ın cevabı şöyle oldu arkadaşlar. Allah'a şükür diyor. Bütün Beşiktaş'ta olduğum zaman içerisinde bütün vakitim iyi geçti diyor. Ama diyor tabii ben Beşiktaş'a havaalanına geldiğimde beni büyük bir taraftar grubu karşılamıştı diyor. Bu benim için çok şaşırtıcı ve güzel bir anı oldu diyor kendisi için. Yani daha önce böyle bir şey yaşamamıştı herhangi başka bir takımda. Bir de diyor tabii ilk maça çıktığında ilk içerideki maçımızı çok taraftarların önünde o anı çok iyi geçtiğini söylüyor.
Çok teşekkür ederim.
Y el más triste, bueno, mi salida de Beşiktaş fue un momento triste. El año en el cual estuve lesionado, que luego tuve problemas con la licencia, y al estar bien físicamente y no poder jugar también fue un momento muy duro para mí.
Evet, kendisinin en üzücü, kendini iyi hissetmediği zamanında Beşiktaş'tan ayrılmak zorunda kaldığı günleri söylüyor. Çünkü bir sakatlık geçiriyordu ve o sakatlıktan kaynaklanan <clears throat> lisansını çıkarmadıklarını ve o şekilde uzun bir süre oynayamadığını söyledi ve Beşiktaş'tan ayrı kaldığını söyledi. O da en üzüldüğü zamanlara söylüyor.
Thank you so much. İkinci soru Emre'den de herhalde zannedersem. Teşekkür ederim Kader.
Ben teşekkür ederim. Thank you.
You're welcome.
Delgado.
Emre istiyorsan.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar Emre.
Öncelikle bu imkanı bize sunduğu için teşekkür ederiz kendisine, Delgado'ya.
Te agradecemos mucho, Delgado, porque esta es una oportunidad que nos estás dando al hincha de Beşiktaş que te ha admirado en todo tiempo.
Es lo menos que puedo hacer por esta gente tan maravillosa que fue parte de mi vida y de mi familia en un periodo maravilloso de nuestra vida.
Arkadaşlar bu mükemmel taraftar için yapabileceğim en ufak şey bu olmalı olur diyor. Yani hiç sıkıntı yok. Bütün sorularınızı cevaplayacak.
Ben şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'ta attığı en anlamlı gol kendisi için. Teşekkürler.
Ok, Matías. Cuando jugaste en Beşiktaş, ¿cuál gol fue más significativo para ti? Esa es la pregunta de Emre.
Bueno, creo que Creo que los goles que hice en la clasificación de la Champions League fueron algo muy importante para mí, porque también significaba, bueno, había una historia con el club suizo, iba a ser mi primer Champions League que iba a jugar, así que creo que fue de lo más lindo del gol que más me acuerdo y disfruté.
¿Contra quién metiste ese gol?
Contra el FC Zürich.
Evet arkadaşlar, Matias'ın cevabı şöyle oldu. Zürih'le oynanan maçta attığı golün ve Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa oynayacağı eleme gruplarında çıktığımız için o golün onun için önemi olduğunu söyledi. Yani en anlamlı golü olduğunu söyledi. Zürih'e karşı attığı gol.
Ya yanılmıyorsam 3 tane attı. Şimdi hangi biri diye sormayacağım ama.
<laughs> Metiste tres goles. Matias dice cuál es el
Claro, es verdad. <laughs> Es verdad, es verdad.
<laughs>
Creo que el segundo de cabeza, el segundo. <laughs>
Evet, ikinci kafayla attığım gol oldu.
<laughs>
Onu söyleyebilirim diyor. <laughs>
Agree, agree.
<laughs> Es verdad.
Okay, thank you so much.
You're welcome. Yeah, thank you.
Emre, teşekkür ederim. Arkadaşlar, üçüncü soruya geçmeden önce ben bir kısa hatırlatma yapayım. Eğer herkes bir paylaşabilirse odayı, bizim için de gerçekten çok keyif verici bir şey. Hem de diğer arkadaşlara, belki şu an katılamayanlara da tekrardan bir hatırlatmış oluruz. Üçüncü soruya geçecektim ama zannedersem şimdi Barış burada. Ya ben Barış'la alakalı aslında sonradan bir şey yapacaktım ama şimdi el kaldırıyor herhalde, ya acelesi var. Biz direktmen Barış'a geçelim. Barış, buyur.
Merhaba. Yok, eğer acelem yoktu. Öyle bir söz alıp <chuckles> Yani eğer sıra varsa sorular için benim için önemli değilse onu da sorabilirim.
Elin havada kalmasın. <laughs> Yok, bir sıradan gidelim, ondan sonra sana çünkü özel gelmem lazım, tamam mı?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
So as next, I guess Dilan, it's your turn.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Öncelikle kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Bizi kırıp da kırmadı ve buraya geldiği için, bizlerle birlikte olduğu için. Benim sorum şöyle. Büyük Beşiktaş taraftarı hakkında düşünceleri nedir ve aklında kalan en sevdiği Beşiktaş hangisidir? Teşekkür ederim Sevan abi.
Evet, Matias, Dilan especialmente te agradece mucho por este programa que estamos realizando y su pregunta es, ¿cuál es tu opinión sobre el gran hincha de Beşiktaş? ¿Y cuál es el canto que más recuerdas y te haya gustado de los hinchas de Beşiktaş en los partidos?
Bueno, mi opinión del lado futbolístico me parece que es ser parte de entrar en un campo de juego y tener La afición que significa Besiktas es algo muy emocionante, muy difícil de explicar con palabras, porque la verdad que se te ponía la piel de gallina, <laughs> como decimos nosotros, en cada segundo, en cada partido. Me parece algo impresionante, si lo tendría que definir de una palabra.
Şimdi Matias diyor ki benim için en önemli olan kısmı diyor, yani Beşiktaş taraftarının önüne çıkıp sahada diyor onları görmek ve onların orada olmasıyla birlikte o heyecanı yaşamak diyor. Ve gerçekten diyor tüylerim diyor diken diken oluyor. Bunu da diyor kelimelerle anlatacak vaziyette değilim diyor. Yani kelimelerle anlatamam bu durumu diyor. Yani Beşiktaş seyircisinin önüne çıkmak onun için en önemli kısımlardan bir tanesiydi söylüyor. Şimdi bir de şeyi soralım. Hatırladığı şarkı var mı diyor. Matias, si acuerdas algunas cantos que lo hacía hincha de Beşiktaş?
Sí. Bueno, Sí, claramente la que cantaban cuando me llamaban para saludar o cuando hacía un gol, que era mi canción, me gustaba mucho, pero disfruté, mi preferida es la cuando iba el capitán al medio campo a decir Bir, iki, üç, que todo el estadio se pone en silencio y empiezan a cantar.
¿Recuerdas todavía?
Eso era algo alucinante.
Muy bien. <laughs>
Go, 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 go ahead. <laughs> I mean.
<laughs> ¿Cómo era? Dice Ramazan mira. <laughs>
El principio era un shh, Bir, iki, üç. La, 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 la. Beşiktaş impresionante, algo que no lo puedo explicar.
Evet arkadaşlar, kendisinin adının çağrıldığını kaptanken sahanın ortasına gelip üçlü çektirdiğinde işte herhalde herkes anladı. <laughs> 1, 2, 3 ve o muhteşem seyircinin zıplamaları diyor, unutulacak gibi değildi diyor.
Ya şimdi teşekkür ederim ben kendisine. Bir, o dediği olayla alakalı burada bir arkadaşımız var aşağıda, Serhan ismi. Bundan 3 hafta önce beni bir paylaşım yaptı. Aynen bu durumu kendisi dile getirdi. Ya dedi en sevdiğim tezahürat dedi. Hatta en son bizim yayınımızda bir arkadaş Roberto Hilbert'in yayınına katılmıştı. Ya en sevdiğim tezahürat dedi, Delgado'ya yaptığımız tezahürat dedi. O da tribünlerden gelen bir arkadaşımız olduğu için eğer sonradan zamanı olursa şu an dinliyor bizi. Ona da buradan bir selam gönderelim.
So, sıradaki soru direktman o zaman hadi Barış sana geçelim. Ondan sonra diğer arkadaşlar da müsait olduklarında sıra sıra geçeriz.
Hello, Mati. You already know me from Instagram. <laughs> Your number one fan. <laughs>
Hi Barış. Hi Barış. How are you?
I am fine. Thank you so much. And firstly, I don't agree with you about the number one chant. I think the best one for me is O O O O O O Delgado.
<laughs> Right.
O O O O O O Delgado. <laughs>
This is amazing also. I love it. I love it.
I guess <laughs> this is the primera.
<laughs> Yeah.
And my question for you is, in Switzerland, your FC Basel career and you have a Beşiktaş career. And what was the difference between the two clubs about management? I guess in Turkey, in Turkish managers, Turkish presidents is like more amateur than the Europe clubs. What was the difference between management between Beşiktaş and Basel?
Maybe first, Barış, start, you can translate it in Turkish and then.
Evet.
Evet, yes. Arkadaşlar şey sordum.
Yes.
<laughs>
<laughs> Sakin sakin. Buyur.
Biliyorsunuz Delgado'nun Beşiktaş kariyerinden yanı sıra Basel'de çok büyük ve önemli bir kariyeri var. Hatta Basel'de kulüp efsanesi olarak anılıyor. Orada da en az bizim kadar seven bir kitle var. Orada uzun yıllar oynadı, kaptanlık yaptı. Buradaki Türkiye'deki futbol yönetimiyle yöneticilerin tavırları, futbola yaklaşmasıyla Avrupa'daki yöneticilerin, yönetimin farkı nedir diye sordum. Ne diyecek bakalım.
Ondan önce de sana göre hangi tezahüratın daha güzel olduğunu, onun söylemiş olduğu tezahüratına kabul.
Evet, bana göre de üçlü yerine Delgado'ya özel olarak söylediğimiz marşın daha çok sevdiğimi söylemiştim.
Mati?
Ok, Sevan, voy a hablar español.
Ah, ok, lo ayudó. Barış decía,
Sí, entendí lo de los...
ya, en inglés ya entendiste todo, ¿no? No, no quiero repetir, pero nada más cuando respondas lo traduzco.
Era la gestión de los presidentes, ¿no? De la comparación de los clubes, ¿verdad?
Sí, presidentes, y no estaba hablando técnicamente ni director técnico, ni entrenadores, ni nada. Sobre el cómo manejaba el equipo Basel y cómo manejaban en Beşiktaş.
Bueno,
Entre qué diferencias para ti.
tengo La verdad que mi experiencia en los dos clubes fue fantástica porque nos han tratado siempre de maravilla y con un profesionalismo. Me parece, vengo de un país como Argentina y jugué en un equipo pequeño y la verdad que la organización que tienen estos clubes son alucinantes a la hora de viajar, autobuses, aviones, los hoteles, los campos de entrenamiento. Me parece que fue algo para mí único en mi carrera.
Barış iki kulüp arasında böyle çok büyük bir fark olduğunu söylemedi. Ben iki kulüpte de kendisi için harika bir deneyim olduğunu söyledi. Yani yöneticiler bazında da olsun. Kendisinin Arjantin'den çok büyük bir kulüpten gelmediği için, yani daha, daha küçük bir kulüpten geldiği için hem İsviçre'de hem Türkiye'de gayet olumlu ve gayet iyi karşılandığını, gayet iyi ilgi gördüğünü söyledi. Yani iki taraftan da memnun olduğunu söylüyor.
Thank you.
Bu arada belki Barış Bey'in de şeyler
Creo, Barış, cevap alabildin mi?
tatularını görebiliriz. Yukarı resim olarak attım.
Ya şimdi onunla alakalı da şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu da bir
Ben Barış'ın bu tattoo'larını görünce bunu zaten Mati Delgado biliyormuş. Ben bilmiyordum. Ondan sonra ben Barış'ın gerçekten bir koluna Maradona, diğer koluna da Mati Delgado'nun işte dövmelerini yaptırdığına inanmadım. Dedim sen bana bir resim gönderebilir misin kendinin de gösterdiğini? Sağ olsun gönderdi.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun gönderdi dedi ya ben onu çok seviyorum dedi. Ben Barış'ı da tanımıyorum bu arada. Dün geceden belli temastayız.
Evet.
Ondan sonra bu şekilde de tanışmış olduk. Yani ben burada her zaman şunu söylerim. Gerçekten hiç kimse kimseyi tanımıyor ama böyle işte sevdikleri futbolcularla birebir konuşma imkanı yakaladıkları zaman bunun heyecanını bizlerle de aynı anda paylaştığımız için bunun zevki anlatılmaz güzel bir şey bu mutluluk. Onun için de burada hem Mati olsun hem Barış için olsun hem de bizler için olsun çok güzel bir anılar oluyor. Teşekkür ederim Barış.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Dövmeyi abi yalnız değilsin. Sadece sen değilsin yani inanmayan. <laughs> Böyle kolumda gördüğü halde gerçekten yaptırdım mı diye soran çok oluyor.
Tamam.
Matías, Barış ya tiene <laughs> su tatuaje Maradona
Teşekkür ederim.
Increíble, sí.
y <laughs> es increíble, así es. Y nadie cree, dice, y por eso lo subieron a la foto arriba.
Así, así. Increíble, sí, ya me lo mostró Barış por privado y la verdad que se lo agradecí muchísimo de corazón. Es un reconocimiento único <laughs> en mi vida, la verdad que increíble.
<laughs> Así es.